Hocam yastığım nasıl olmalı? Eminim bunu birçok fizyoterapist meslektaşım hep duyuyordur. Yatağım nasıl olmalı, yastığım nasıl olmalı? Bu konular üzerine ciddi sorular alıyorum. Ben bugün sizlere yastık faktörünü biraz daha ele almaya çalışacağım. Yastığım nasıl olmalı sorusunun karşılığında aslında yapılan akademik literatür çalışmaları gösteriyor ki insan pozisyonu için en güzel uyku şekli yastıksız uyumak. Ancak alışılagelmiş düzen içerisinde bunu başarabilmek çok kolay değil. Buna yönelik egzersizler var. Bunları da ilerleyen videolarımızda sizlerle paylaşacağız. Ancak kısaca böyle bilimsel çalışmaların sonuçlarından size bahsedecek olursam, günün modern yaşamın yorgunluğuyla birlikte eve gelip ya da hanenize geçip dinlenme haline geçtiğinizde yastığı önemsemiyorsanız bu konu çok önemli. Çok yüksek yastıkta yatmak özellikle sırt boyun problemlerini tetiklerken alçak yastıkta yatmak da az fayda sağlıyor. Özellikle kendinizi yastıksız bir uyku pozisyonuna hazırlamak en doğru yaklaşım şekli olacak diyebilirim literatür çalışmalarında bir sonucu olarak. Sağlıklı günler.